Anormal, anormalleşiyordur. İsrail
İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog'un Türkiye ziyaretinin yankıları sürüyor.
Gazze'de başına fosfor bombası atılan
Bu kapsamda, Cevdet Aydın Parkı'nda toplanan Saadet Partililer, Herzog'un ziyaretini protesto ettiler.
Filistinli masumların ve Marmara
İsrail'in bir terör devleti olduğunu ifade eden Saadet Partisi Yalova Başkan Yardımcısı Mehmet Mete, terör devleti İsrail'in Cumhurbaşkanı Herzog'un ülkemize davet edilişini şiddetle kınıyoruz, dedi.
Anormalliklerin normalleşme olarak takdim edilmesini ise reddediyoruz. Kudüs'e, Gazze'ye bombalar yağdıran, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya kirli postallarıyla çiğneyen, çoluk çocuk kadın, yaşlı demeden mazlumları katledenlerin ülkemizde yeri yoktur ve olmayacaktır. Bizler Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki bin on üç yılında açıkladığı ve bir türlü gerçekleştiremediği Gazze ziyaretini beklerken katillerin ülkemize davet edilmesi akıl alır gibi değildir. Bizler hakikaten merak ediyor ve soruyoruz. Bugün değişen nedir? Ne değişmiştir ki böyle bir davette bulunulmuştur? Ne oldu One Minute çıkışınıza? Bu Hertzog denilen adamın Netanyahu denilen katilden farkı nedir? İsrail değişti de biz mi bilmiyoruz? Yoksa iktidarda bulunanlar mı çok değişti? Bu denklemde değişen nedir? Bunu bizlere, aziz milletimize ve mazlum Filistin halkına açıklayın.
Cevdet Aydın Parkı'nda toplanan partililer, üzerinde "İsrail, Filistin'den defol" yazılı dev bir pankart da açtılar.
Sömürü ve tahakkümden kurtuluş topraklarıdır. Emperyalizme